Değerli Elazığ kamuoyu, malum olduğu üzere dün e, bir iddia gündeme getirildi. Yazıkonak Belediyesi ile ilgili. Biz de biz e, konuyla ilgili e, Sayın e, Belediye Başkanımız Hatif Çadırcı Bey'le görüştük. Sağ olsunlar bizleri kırmadılar konuyla ilgili birebir ağızdan kamuoyunu bilgilendirmek adına tüm konuyla ilgili tüm gerçekleri konuşmak üzere Sayın Belediye Başkanımızın yanındayız. Başkanım, malum olduğu üzere konuyu biliyorsunuz. Ee, Yazıkonak Belediyesi ile ilgili e, rüşvet iddiaları var. Tabi bunlar iddiadan ibaret. Tabi bu, bu konuyla ilgili canlı yayın yapacağımızı söyledi. Ee, siz ne diyeceksiniz bu konuda başkanım?
Şimdi şöyle, bu e, rüşvet iddiasının bir aslı astarı temeli kesinlikle yoktur.
Evet.
Bu rüşvet verdiğini iddia eden kişi iddiasını ispat etmekle mükelleftir.
Evet.
Ben çağırıyorum, meydan diyorum, buyurun iddialar, iddia ettiğiniz konuyu ispatlayın. Belediye başkanı olarak burada gereken adımı yaparım, gereken hesabı da sorarım.
Evet.
Bu iddia ettiği kişinin beldem, belediyemizde e, memur doğrudur. Fakat hiçbir imza yetkisi yoktur.
Evet.
İmza yetkisi olmayan bir insanın nasıl olur da başkasına rüşvet talep edecek, ediyor. Böyle bu işin aslı, astarı kesinlikle yoktur.
Evet.
Bunu iddia eden arkadaş diyorum, eğer samimiyse, eğer e, iddiasında gerçek diyorsa buyurun koysun evrağını, belgesini, şahidini ispat etsin.
Evet.
Biz Yazıkonak Belediyesi olarak gereken adımını atarız, gereken hesabı da soracağız.
Evet.
Ve bunu da kamuoyu kesin ve kesin bilsin ki Yazıkonak Belediyesi hiçbir zaman rüşvet vesaire gibi şeylerle bir şey olmaz, olmamış, olmayacaktır. Ki kamuoyu bizi yakında da tanıyor. Denk bütçesi olan, denk bütçesi birikimleriyle hizmet eden, faize karşı olan bir yönetimiz. Bu iddiaları kesinlikle reddediyoruz, kabul etmiyoruz. İddia eden arkadaş bunu ispatlasın. Yazıkonak Belediye Başkanı olarak en ağır hesabını sormaya hazırım.
Evet. Başkanım, e, detaya da girilmiş. Yani böyle bir e, senaryo e, konuşuluyor ama bu senaryo kısaca bir tarif edelim. Yani nasıl bir rüşvet, e, neler olmuş, yani ne, e, konuşulanlara göre söylüyorum ama. Yani böyle bir olay yaşanmış mı? Evet, tamam, biz Yazıkonak Belediyesi ile ilgili daha önce de haber yaptık. İşte belediyelerin durumu belli. Sıkıntıdalar ama Yazıkonak Belediyesi'ni biz bir kenara ayırdık. Niye ayırdık? Denk bütçesi olan, faize göz dikmeyen, e, sizinle ilgili şu ana kadar ben yirmi üç yıldır gazetecilik yapan bir insan olarak olumsuz bir şey duymadım. Yani burada bir senaryo üretilmiş de, senaryo yazılmış. Yani bu nasıl üretilmiş?
Evet.
Mesela şu memur yok, karşıdaki müteahhit yok, on beş bin T L yok, bilmem ne. Bu nasıl bir senaryo başkanım?
Ya bu tamamen iftira, iftiraya dayalı, e, kötülemeye dayalı bir senaryodur.
Evet.
Dediğim gibi bunun aslı astarı yoktur. Kesinlikle böyle bir şey yoktur. Söz konusu memurun iddia ettiği memurun rüşvet istediğine dair bu kişinin zaten belediyede bir imza yetkisi yok.
Evet.
İmza yetkisi olmayan adam nasıl olur da başkalarından rüşvet alır, rüşvet ister?
Evet.
Kesinlikle bunun aslı, astarı, temeli, dayanağı yoktur. Tamamen tamamen karalama siyasetidir, tamamen karalama politikasıdır, tamamen bizi Yazıkonak'ta Yazıkonak Belediyesi'ni kötüleme amaçlıdır.
Karşı taraf e, diyor maç. Evet. Evet.
Kesinlikle bunun aslı astarı yoktur, kabul etmiyorum. Dediğim gibi eğer karşıdaki kişi iddia ettiği doğruysa belgesini, evrağını ortaya koysun, ispatlasın. Ben Yazıkonak Belediye Başkanı buradayım. Ben gereken hesabını en ağır şekilde sorarım.
Evet.
Hodri meydan diyorum, buyurun açıklasın, ispat etsin.
Evet.
İspat etmese yalancıdır. Kamuoyu bilsin ki yalancıdır, dürüst değildir, doğru değildir. Sadece Yazıkonak Belediyesi'ni karalama siyasetidir ya da karalama politikasıdır.
Evet. Çok teşekkür ederiz başkanım.
Ben teşekkür ederim.